Evet kıymetli dostlar, biz bundan 5 yıl önceydi sanırım. İlk burada uygulama yapıyordum. Hatta şuraya şeyi koydum. Çuvalı serdim. Leonardit kullanıyordum arkadaşlar. Bu dallar tamamen ağlıyordu o dönem. Az önceki bir önceki videomda ben bunu yine konuya girdim. Burada ağlıyordu.
Bak baltayla kesilenin olayı da bak işte.
Evet.
Öbürleri gibi aşağıya inmiyor.
Evet. Fazla o senin işçilerin şeyi de neyse. Burada fındık gövdesinde ağlamalar çoktu. O dönem biz arkadaşımızın, can dostumun bahçesinde bu uygulamayı yaptım. Ve bu yıl 5 yıl sonra, doğru mu? 2018 veya 2010 ama 6 yıl.
5-6 yıl ya. 5-6 yıl oldu.
6 yıl önce 2017, 2018 gibi biz uygulamayı burada yaptık. Ve o zaman bizim ürün dal kurduna, kök hastalığına, efendim dalda likenlere karşı ne yapar, yosunlara karşı nasıl bir performans göstereceğini biz bilmiyorduk. Tam burada bu ocaklarda ben bir tane yeğenimle beraber, işte yol burada. Yine yolun gelişi bu. Biz burada bilgimiz niteliğinde bir çalışma yaptık. Ama bugün 5 yıl sonra, 6 yıl sonra geldiğimiz zaman arkadaşlar mükemmel bir gelişim olmuş. Mükemmel bir gelişim olmuş. Tabii bu eski dikim olduğu için arkadaşlar eski dikimleri ıslah etmek çok zor. Bugün kök gelişmesini yapacağız. Efendim dal ayrımlarını yapacağız. Dalı rayına oturtturmak yıllar alıyor. Tabii ki biz bunu kendimiz yapamıyoruz. İşçiye yaptırıyoruz haliyle. Aslında yapmamız gerekir ama buyurun, dallarımız fevkaladenin üzerinde fevkalade, gayet özgürce bırakılmış. Tabii mevcut olan, verime geçmiş olan dalı da bir anda hepsini yok etmek de doğru olmaz. Ben buna bir kere karşıyım. Bu çalı modeli. Çalı modelinin işte ömrünü size anlatıyorum. En az, en fazla işte 60 yıl ortalama. Ama bu 80-100 yıla da bulur. Eğer toprağımızın Yapısına göre, kimyasal yapısına göre bunlar böyle eksik de olur, fazla da olur. Bazı sıkı topraklarda arkadaşlar bu biraz daha 20-25 yılda, 30 yılda, 30 yılda bu iş tamamlanıyor veya 25 yılda. Değerli arkadaşlar, biz burada kenarından köşesinden tabi eleman arkadaşlara, işçi arkadaşlara yaptığımız tarifler doğrultusunda yaptırdık. Daha iyi yapabilirlerdi. İşte kendisini özgürce koymalarına rağmen bu kadar geliştirebildik. İşte hastalıklı ocaklar gördüğünüz gibi şu anda kendisini toparlamış durumda. Aynı zamanda hastalıklı ocaktan nasıl verim aldığımızda size şu anda göstermiş bulunuyorum. Bunlar daha da iyi olması gerekiyor. Biz sade deneme, yanılma yoluyla bu işi yapmaktayız. Evet ustam, gelir misin az? Senden de bir iki kelam alayım. Şimdi 2 yıldan beri de sen benim ürünü kullanıyorsun. Şimdi hem bugün yanımızdasın. Peki arkadaşlar, bu kardeşim benim ürünü gurbetten geldi. Bize inandı ve geçen yıl uyguladı. Kendi bahçesinde de program yapacağım ama bugün hem misafirim hem de özgür fikrini almak istiyorum. Buyur Muammer. Seven miydi?
Süzen.
Süzen, ha. Çok güzel.
<clears throat>
Ne gördün Muammer Bey bu zamana kadar bizim üründe?
Şimdi ben zaten bizim bahçemiz yaklaşık 20 yıllık bir bahçeydi. Yani 20 yıl önce yapılmış çakıl fındıktı.
Az sesli konuşalım.
Ve de şöyle söyleyeyim, çok toprağı çok güçlü ve kuvvetliydi ama şöyle bir sıkıntı vardı. <clears throat> Hastalıklarla çok başa çıkıyorduk. Yani çıkamıyorduk daha doğrusu.
<laughs> Hortum kırıldı. Güzel kardeşim, onu kurtar.
Dolayısıyla hastalıkları bir türlü aşamadık. Yaklaşık 8 dönümlük bahçede yani istenilen fındığı alamıyorduk işin açıkçası. Bir de çakıl fındık olmasına rağmen. Sonra arayışta olduğumuz dönemde ve ben İstanbul'dan göç geldim buraya. Çiftçilik ve kendi bahçeme yönelik bir şey yapmak için. Arayış içerisindeydim. Sonra siz değerli dostlarla da tanıştım. Ve 2 yıldır da ürünü kullanıyorum. Hatta ilk yıldaki sürümlerim çok farklıydı. Çünkü benim bu ana gövdede, fındığın ana gövdesinde şöyle sürümlerim hiç yoktu. Tamamen tepede vardı. Bu gövdede hiçbir şey yoktu. Ve ben ikinci uygulamadan sonra yaklaşık bir 30 santimlik Şu an sürümlerim var. Bu sene için söylüyorum. Bir de bu zemine kullandığımız Leonardit'te özellikle uç kurum çoktu benim tarlamda. Siz de gördünüz, geldiniz.
Evet, geldin. Uç kurusu vardı yüksek seviyede.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Gövde hastalığı vardı. Tabii kök hastalığı da bunun paralelinde.
Mantar.
Mantar vardı.
Mantar. Yani işin açıkçası benim bulunduğum mevki biraz soğuğa karşı da olsun, diğer zararlılara karşı da olsa mevkim hakikaten öyleydi. Korumasızdı yani.
Biz Muammer Hocam, biz şimdi birinci yıl yüzde kaç başarıyı yakaladık?
Dolayısıyla şöyle söyleyeyim, <clears throat> ben biraderlerle şey yaptığımda, kıyasladığımda onlardan %50 daha fazla ürün aldım.
Kıyasladığında %50 demeyelim ya. %50 demeyelim. Şimdi bazı arkadaşlar sizin gibi özverili çalışmıyor.
Hı.
Bir sefer atıyor. Anladın mı? Veya iki sefer atıyor.
Hayır.
Ve ondan sonra tabii bir seferle bir şey olmaz. Doğru mu?
Hayır. Ben bu dördüncü uygulamamı yapacağım mesela bu yıl için söylüyorum.
Bu yıl. Evet.
Dört uygulama yapacağım.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşım güzel çalışıyor. Ben bunu vurgulamak istiyorum. Yani vatandaş bir sefer uyguluyor. Sanki bir sihirli değnek. İkinci yıl daha farklı göreceksiniz. Arkadaş %50 diyor. Amenna, katılıyorum. Biz de daha önceden zaten %20 ile %30 arasında garanti vermiştik.
Yok.
Elbette ki bir iki puanımız olsun. Bir iki...
Şöyle bir durum. Benim avantajım benim bulunduğum bulunan benim kendi toprağım mevkimin de en güçlü toprağı, kuvvetli toprağı.
Ha bak şimdi o konuyu da değineceğim arkadaşlar. Toprağımızın organik madde miktarı ne kadar iyiyse, toprağımız ne kadar kök gelişimine elverişliyse sevgili dostlar, o kadar biz verim aldırmaya ben hazırım. Örneklerine teker teker verebilirim. Batısından, doğusundan, efendim Orta Karadeniz'den, işte Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz hepsini anlatabilirim. Tek tek şahısların ismini ve telefonlarını da verebilirim. Biz aynı zamanda 1, 2, 3 yıl takip ediyoruz. Aslında 4 yılın ortalamasını almam lazım ama biz 1 ve 2, 3. yıllarda grafik nasıl? Yükselerek mi gidiyor yoksa dalgalı mı gidiyor? Grafiğimize biz onun için çok önem veriyoruz. Çiftçilerimizin çalışması bizim için dikkatli olması çok önemli. İşte örnek bir
Ben şunu da vurgulamak istiyorum. Mesela ben bu seneki karşılığı biraz daha fazla bekliyorum. %50'den fazla bekliyorum.
İnşallah, inşallah biz aldık.
Hı?
1'e 4, 1'e 5 aldık.
Evet.
Yani 400 kilo fındık alan, ismini buradan risk etmeyeceğim, anlatmayacağım. Batı'da, Sakarya'da 400 kilo alıyordu bizim ürünü kullanmadan önce. Sezonun şeyinde başladı. 5. ayda veya 4. ay diyelim.
3 sefer kullandı. O yıl %50 artış oldu. 600 kilo aldı. Ama baharın kullandı. Ve bu arkadaşımız ertesi yıl bir fiil kullandı. Pandemiden dolayı dışarı çıkamadı. 1850 kilo aldı. 4 dönüm yerden.
Evet.
Daha önce bir yıl vardı, bir yıl yoktu. 2022 yılında beni aradı 10. ayda. Abi dedi niye aramıyorsun falan. Dedim ya ben sizin gibi çalışkan, sorumluluğu bilen arkadaşları niye arayayım ki? Aradı. Dedi mala ihtiyacım var abi dedi. Yine ben sormadım. Tabii gittiğim zaman fabrikaya baktım ki 10-15 tane işçi arkadaşlarına da verdi. O zaman sordum. Dedim hayrola bu yıl ne kadardı tonaj olarak? Dedi ki abi 1400 kilo. Bak 400 kilo alıyordu. Yok yılında zaten 200 kilo mu alır? Hiç mi almaz? Bilemiyorum.
Tabii o.
600 kiloya çıktı ilk kullandığı yıl. Ondan sonra 1850 kilo. Ondan sonra 1400 kilo. Bir de kenarda yine bir bahçesi daha vardı. Oradan da 400 kilo kapmış. Tamam mı?
Evet.
Şimdi hocam 2 yılda bu adam bahçesine köy evini dikti. Hatta evin bahçesine böyle otururken çay içerken dedi ki abi dedi sayende bu evin demirini, çimentosunu ve çakılını aldım dedi.
Hmm.
Ve bu şekilde vatandaşın memnuniyetliliği bizi bir bambaşka mutlu etti. Sizin işte %50 başarı elde ettiğiniz gibi. Çünkü emek veriyorsun. Bahçenin içine gidiyorsun. 3 sefer gidiyorsun, 4 sefer gidiyorsun. Gidiyorsun. Ya 2 sefer de fazla git benim için.
Şöyle söyleyeyim, yani bu yani sizinle çalışmaya başladıktan sonraki dönemde yani geçmiş yıllardaki o çabamın, emeğimin, sarfiyatımın hem ekonomik hem maddi hem bedensel birçok karşılığını alamıyordum. Yani işin açıkçası biraz kurtlardan, biraz işte ne bileyim hastalıktan, biraz farklı farklı durumlardan. Ya mesela gübre kullandığım dönemde çok uç kurusu yaptığını gördüm mesela.
Siz diğer kimyasallar kullandınız mı?
Tabii tabii daha öncesinde kullandım. Ama sizin üründen sonraki o emeğin karşılığı hem ekonomik boyutta hem de bahçenin gelişimi adına mesela umarım kısmet olursa o güzel güzel bir havada
Geleceğim. Geleceğim. İnşallah.
güzel hani görsel olarak da bunu sergileyebiliriz. Ama dediğim gibi yani o farkı ben kendi bahçemde de görüyorum ki burada şeye baktığında daha önce de Haluk Bey'i tanıyoruz. Dolayısıyla onun da Bu durumlarını görmüştük ve kötü durumunu da görmüştük. Şu an bakıyorum, hayranlıkla bakıyorum işin açıkçası.
Evet, ben de çok bugün çok memnun oldum. Gerçekten buralar ağlıyordu Muammer Hocam.
Hmm.
Burası var ya, ben 6 yıl önce burada şuraya çuvalı serdim.
Hı.
Solucan humusu ile Leonardit'i karıştırıyorum. Burada bir şeyler yapıyoruz, tamam mı? Dedim ki arkadaşlar o zamanki videoları izlersiniz 5-6 yıl önce. Dedim ki mutlaka mutlaka sizi burayı göstereceğim. İşte yol burası. Komşu evler. Burada çok benim burada anım var. Çünkü sağ olsun bahçesini bize açtı. Dedi istediğin gibi uygulama <laughs> yapacaksın. Hatta Halil İbrahim Yılmaz kardeşimin göbek adı bunun Haluk'tur aynı zamanda. Tombiş kardeşim.
Evet.
Dedi ki abi ben burayı dedi şey yapacağım dedi. Keseceğim dedi. Çünkü buranın pH'sı yüksek.
Hmm.
pH'sı yüksek olduğu için bazik boyutta buraya bu güzel kardeşim tavuk gübresi kullandı.
Hmm.
Hem de öyle kullandım yani.
Evet.
Evet.
Hem de safını kullandı.
Hmm.
Ama bahçe çöktü. Yani bugün 1 ton, 1,5 ton fındık alırken bahçe bir anda 200-300'lere düştü.
Oo.
Aha kendisi burada.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
İşte keseceğim abi falan dedi. Dedim ya bırak hani, kesme. Biz dedim buradayız. Hep beraber bir şeyler yapalım. Biz hani daha da iyi bir şeyler olmasını ben umuyordum ama tabii yalnız güzel kardeşim yani ocağın dibine koydu. Olsun. Çünkü yeni köklenme yapacak arkadaşım. Ben burada diğer çiftçilere de anlattığım gibi burada yeni köklenme yapacak. Bak burada biz baltayla kestik. Ama dal kurumadı, çürümedi yani burada. Anladın? Dal çürümedi. Ve burada ne oldu? Burada kısmen biz bitkiyi geliştirdik. Şimdi bir de ileriki dönemde burası biraz havalanırsa, o pat pat dediğimiz hava bir sürüm yaparsa bu arkadaşımız daha iyi olacak.
Ben de ben evet kesin.
Bak burada yine, bak yine burada şeyle kestirdim arkadaşım ve kurumadı bunlar. Yaş. Görüyor musun? Eski kesim. Bak motorla kesilmiş. Burası kurumuş, bitmiş.
O çok önemli bir mevzu Adem Bey.
Ama evet.
Evet bak.
Bak baltayla kestik biz. Burası motorla kesildi. Burası bitmiş arkadaş. Ama burası yaş.
Aradaki fark.
Burası yaş arkadaşım. Anladın? Burası yaş.
Buradan sürgün verse şaşırmayız yani.
Şimdi tabii canım verecek zaten, vermiş. Bak şu dibinden gelen.
Hmm.
Anladın? Ama biz bunu önemsemiyoruz. Bizim için bu önemli. Bunun alt şu filizleri kıracağız arkadaşım. Keseceğiz. Bunu dal yapacağız. Şu dalı da bu yıl keseriz. Heh.
Mesela bakın yeni bir ışkının şu sürümleri çok harika mesela bak.
Bu tabii canım bu tamam şu anda verimde bu. Bu verimde. Ha bu şekilde olmuştu. Ne yapalım? Dal yetiştiremiyoruz ki. Bak dipten çıkmış. Gayet güzel. Bak örnek bir çalışmalar bunlar. Bu yıl güzel bunların terbiyesi yapılacak Allah'ın izniyle. Değerli arkadaşlar, çalışırsak oluyor. Onu bunu bilmem. Çalışırsak oluyor. Ben Emeği geçen, bize önem veren çiftçi arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten şurası bitmişti. Tamamen gözyaşı içindeydi. <coughs> Biz bunu başardık elhamdülillah. Yeni de başarılara imza atacağız. Daha ileriki günlerde güzel videolar daha size sunum yapacağım. Yani 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık. Hepinize selamlar ve sağlıcakla kalınız diyorum.